Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ada var. Hoş geldin Ada.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet, önceki bölümde ne yapmıştık? Şu gördüğünüz güzelim tarlaları yaptık. Bunlar bizim yemek ihtiyacımızı çok karşılayacak. Bugün ne yapalım?
Karşılıyor da. Bugün bence evin içini.
Evin içini yaptık zaten. Evin içinde bir şey yok ki. Sandık odasını yapabiliriz belki.
Tamam da biraz daha halledelim işte. San sandık odasını halledelim bugün ve bence Nether'a gidelim. Arkadaşlar Nether'ı seviyor çünkü <laughs> komik şeyler oluyor.
Evet, o zaman gel Nether'a gidelim.
Allah oraya gel.
Bugün Nether günü olsun.
Tamam, sandık odasını zaten yarısını yaptık. O zaman bugün Nether'a.
Evet, bugün Nether günü.
Allah.
Gel.
Aa, sen
Ama ya- yalnız e, benim elmas baltamın canı çok az. Bir dakika, elmas balta yapıp geleceğim.
bende var, gel istiyorsan.
Tamam. Evet arkadaşlar, daha şimdi en son balta yapacağım. Baltamı bir yapayım. Bu arada hastayım. Burnumu çekiyorsam falan kusuruma bakmayın.
Ee, ben de hastayım ama. <laughs>
Evet. E, elmaslar neredeydi Ada?
Değil. Ha, en aşağıda.
Evet, getir onlardan. Onları da artık taşıyalım ya. Sığınakta durmasın onlar. Niye sığınakta duruyorlar?
Sen de sen de yardım et. Hızlıca hızlıca bitirelim.
Şi- şimdi taşımayalım ya.
Gel sen de.
Şimdi taşımayalım.
Elmasları alalım. Tamam. Arkadaşlar e, bu bölümde bence Netherite'ı bulmaya odaklanalım.
Ha, bu evet olabilir de Netherite bu bölümde olmasın ya. Bu bölümde Nether'da eğlenelim. Bu bölüm eğlence bölümü olsun.
Aldım elmasları.
Netherite bulmak zor.
Bir daha söyle.
Netherite bulmak zor. Bu bölüm eğlence bölümü olsun. Duydun mu beni?
Ben e, duydum.
Okey.
Neden duymayayım?
Okey mi? Bu bölüm dediğim gibi şey olsun.
Al, al. <laughs> Sandık bug'a girdi, açamıyorum.
Tamam, gel hadi.
Bir dakika, sandık bug'a girdi.
Evet, çıkalım hemen şuradan. Ve Nether'a gidelim. Bu bölüm dediğim gibi eğlence bölümü arkadaşlar. Bu bölümde Nether'da eğleneceğiz. Ne bileyim, Wither iskeletleriyle, Blaze'lerle kapışacağız.
Arkadaşlar elli abone olduğumuzda çekilişler başlayacak. Lütfen elli abone olmamıza yardım edin.
Evet, elli abone olmamız gerek. Yayın açıp daha iyi içerikler üretebiliriz. Ve yayınlarda da güzel güzel uzun uzun Minecraft oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar. Ve sizi eğlendirmek için her şeyi yapabiliriz. <laughs>
Evet, yayın açmamıza yardımcı olun arkadaşlar. Bizi elli abone yaparsanız çok seviniriz. Şu an on dört aboneyiz zaten. iki üç video attınca hemen on dört aboneye çıktık. Çok teşekkür ederiz sizlere.
Teşekkürler arkadaşlar. Cansınız.
Evet, gel o zaman. Enderman öldürdüm ayaküstü ama inci minci çıkmadı. Gel hemen gidelim.
<laughs> Kaç incin var?
Bir.
Bir. Geldik. Allah.
Gel kaleye gidelim hemen. Direkt kaleye gidelim orada.
Çanklar yüklenmedi. Şurada şu an. Çanklar yüklenmedi. Gelemiyorum. Aşağı düşerim. Heh, yüklendi.
Kalenin yolunu biliyorsun zaten. Beni de takip et.
Evet. Ben gidiyorum. Senden önce gidiyorum hatta. Bir tane biraz enderman toplarız bu arada.
Evet, olabilir. Bırak bir ne topluyorsun?
Şöyle buradaki madenleri de azıcık alalım. Arkadaşlar Nether'daki bütün maden türlerini yazabilir misiniz?
Hadi bakalım.
Bütün maden türlerini yazan ve doğru cevaplayan herkese kalp atacağım. Şöyle biraz altın alayım. otuz dört tane altın oldu.
Abi artık kaleye gelsem mi diyorum.
Hemen geliyorum <laughs> arkadaşlar, üzgünüm. Birazcık geciktim. Gecikmeli geliyorum biraz. Bu arada hiç bloğum yok. Nasıl tırmanacağım?
Ha, inci çıktı.
Allah, düştüm. Canım gitmedi ona.
İnci çıktı, inci inci.
İnci çıktıysa bir tanesini bana ver.
Evet, devam.
A aşağı düştü Enderman ya.
Hoppa, daha senin koyduğun. Bu arada ben nasıl...
Enderman aşağı düştü.
Bana bir tane inci vermen lazım.
Niye inci vereyim?
Ender, Ender Pearl atarak çıkacağım çünkü hiç bloğum yok.
Ben blok veririm. Ender Pearl'le onu harcamayacağız. Niye onu harcıyoruz?
Bloğum yok ki.
Ya blok veririm diyorum. Veririm diyorum. Al şu arkandaki blokları. Blok.
Vurma.
Tamam, blok attım. Alır mısın onları lütfen? Aldın. Artık çıkalım.
Aldım.
Tamam mı?
Efendim?
Artık çıkalım diyorum. Şu berbat olası kaleye çıkalım artık.
Şey de biz buraya bir tane merdiven çekelim. Çok fazla blok harcıyoruz buraya çıkarken ve çok kötü bir görüntü. Al.
Ada.
Ne ışın? Efendim?
İttin beni.
Ya ışınlanıyorum. İnternetim o kadar kötü ki koyduğum blok siliniyor.
Ya Ada, niye oradaki bloğu kırdın? Dur, dur.
Kırmadım. Koydum blok.
Kırdın oradaki bloğu, kırdın da. Çıkmak için de. Heh. O, oradan oraya atlayamıyor mu?
Ya. Ya.
Ada deli ne yapıyor?
<laughs>
Ada benim altımı niye kırıyorsun ya?
Arkadaşlar. Sen mi koydun bloğu ya? Bak.
Abi bir tane merdiven çıkamıyor ya.
<laughs> Allah Allah, neden yeni gelişim daha?
Yeni gelişim çünkü adım yeni. Geliyorsundur inşallah.
Gelemiyorum blok koyduğun için maalesef.
Yeni bir yer kas. Allah Allah. Hadi.
Burada hemen Allah, bütün yetenekleri kullanmıyoruz.
Hadi Blaze'lere gidelim.
Bücüre basmayalım. Ada. Ada, ada, ada.
Evet gidiyoruz. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Allah, gidemiyoruz, gidemiyoruz, gidemiyoruz. Okum var mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
on bir okum var. Teklerim hepsini.
Abi bu arada ben kalkan yapmadım ama kalkansız savaşacağım, bir şey olmaz.
Hoppa da bir.
Ay ay. Tamam. Ben bir kaçmam gerek şuradan.
Çekil. Hepsini öldürüyorum.
Allah aşağı düşüyordum. Basıyorum. Onu da atsın.
Oy, son anda kaçtım.
Bastım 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 bastım. Vallahi bastım vallahi bastım. Okey.
Bastım bastım. <laughs>
Ya bura hangisiydi bizim Blaze tarafı, bu taraf?
Buraya gidelim bence bu sefer. Buraya gitmedik arkadaşlar. Burayı görmedi ama şöyle bir şey yapmam lazım buraya.
Ah. Ah.
Seni yine yaktılar.
Ah.
<laughs> Niye her gün yanıyorsun sen?
Şuraya bir meşale.
Buradan böyle bir şey yaptım. Buraya da kaçabilelim. Gelirlerse.
Ben buradan oklamayı tercih ediyorum.
Öldüm. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. <laughs> Hadi bakalım. Dalıyorum.
Topladığın okları bana geri getir. Okum bitti.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Gel, gel, gel. Bende hiç ok, bende hiç ok yok.
Ok aldım hemen. Bende de yok. Bitti. Hepsini, hepsini, hepsini tek attım hepsini.
Tamam, dalıyoruz o zaman.
Gel bakalım.
Dal.
U, A, A, U, A, A. Bir dakika, buraya bir tane güvenli,
Kapa oraları da. Blaze'ler kaçmasın.
bir tane güvenli bölge yapıyorum.
Allah. Allah.
Buraya bir tane güvenli bölge.
Ama buraya yaparsan spawn olmayabilirler.
Allah yaktılar direkt. Yok buraya yapsam spam olurlar olurlar. Ha bak oluyorlar.
Ah. Aa.
Çekil ben de alacağım. Hoppacı arkadaşıma vuruyorlar. Aşağı düştüm. <laughs> Biraz blok kasayım şuradan.
Ben de düştüm.
Buraya bir yer yaptım. Buraya çeksen hepsini. Hepsini burada katledelim.
Gel sana yol yaptım burada.
Bir dakika. Blok topluyorum azıcık. Bloğumuz yok.
Allah.
Allah lav var burada. Kapa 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 kapa. Öldü.
Delisin ya. Bekliyorum seni burada, gel.
Niye deliyim? Niye deliyim?
Ne yapıyorsun ki orada? Abi yanıyorum. Bana sen mi ateş atıyorsun? Sen mi? Bak direkt ışınlandı.
Geldim.
Hemen ışınlandı tabii. Bana hiç sormuyor.
<laughs> Arkadaşlar sizce ışınlanmam mı daha iyidir yoksa iki saat gitmem mi?
Ben hileyi sevmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Tamam arkadaşlar bir daha yapmıyorum. Yani tabii siz istiyorsanız bir arın benden hile alsın, bir daha hile yapmayayım, ışınlanmayayım. Ama eğer hile istiyorsanız
Hayır. Abi bana sorsaydın iyiydi. Ben ışınlanıyorum diye.
<laughs> hayır diyeceksin.
Diyebilirdim evet.
<laughs> Diyebilirdim. Değil bence direkt diğer derdim.
Abi artık tamam artık gel, şunları ben öldürüyorum sadece.
Burası saklanma yeri olsun o zaman. Bak öyle deme.
Ay bak arkamda spam oldu.
Onu bile ben <laughs> öldürdüm.
Bak.
Evet ben öldürdüm.
Üstünden düşenler hangimize daha çoksa kazanacak. Ama şu an üstündekiler sayılmıyor. Kaç tane var şu an üstünde?
yedi.
Tamam. yediyi saymıyoruz. Kesene falan koy onu. Keseye koydun mu?
Koydum.
Bunga bunga hunga bunga hunga bunga.
Gel birazcık çekilelim çekilelim gel.
Vallahi benim.
Ha.
Allah! Sana mı gitti?
Evet.
Ya ben öldürdüm.
E, ne yapayım, alan kazanır dedin.
En çok toplayan dedim.
Tamam işte toplayan kazanır dedin. Ben de yapıyorum yani, sen de alabilirsin.
Tamam ben öldürmeyeceğim. Sen öldür, ben de alacağım hepsini ya. Aa.
Tamam ben de öldürmem o zaman, ne yapıyorsan yap.
Tamam. Ya sen diğer spawner'da dur, ben bu spawner'da durayım.
Hayır.
Yine. Ben diğerine gidiyorum.
Çıkmadı. Çıkmadı. Hayır gel ada, öyle eğlenceli olmaz. Gel yarışma yapmadan normal öldürelim şunları.
Blok silindi sen basınca. Geldi yere.
Ada bunlardan dolayı yavaş doğuyor bence.
Tamam topla hepsini o zaman.
Bak bak gördün mü? İki tane doğdu hemen. Woohoo.
Tahtaları topla azıcık.
Evet. Bakalım gelecekler mi?
Şu yerlerdekileri de toplasam mı? Ben toplam iki saattir.
Niye toplayayım? Şu an bloğa ihtiyacım yok. Gel ya birazcık kaleye dolaşalım. Bıktım Blaze öldürmekten.
Bunga bunga derken üç tane.
Aa, gel. Geliyor mu?
Ee, gelemiyorum maalesef. Üç tane spam oldu.
Kolay.
Bir arkamda spam oldu ama.
Gel. Ay pardon.
Aa bak.
Ateşi söndürdüm.
Bir kalbim kaldı.
Ateşi söndürdüm. Yemek ye o zaman.
Yemeğim kalmadı. Bir tane etim kaldı.
Gel.
Bak saldırdın mı ona?
Evet.
Bir, iki, üç, dört bir de ben. De de de. <laughs>
<laughs>
Dur ben de aynı kılıcı alayım elime.
Ay Wither da.
Dı dırı dı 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 dı.
Wither geldi. Öldüm. Öldüm neredeyse.
Aşağı düşecek.
<laughs>
Bir atsam düşeceksin.
Ya Ada. Ya Ada çok komiksin biliyor musun? Çok komiksin. Çok komiksin. Ada. Çok komiksin Ada.
Dur geliyorum.
Çok.
Dur yardım edeceğim dur. Aa, aa bak.
Bak senin yardımın hiç dokunma.
Bunlar sana saldırıyor ya, ben de bunları saldırayım ya. Çok şey oldum şu an. Gıdığım, gıcığıma gitti. Acayip gıdığıma gitti.
Ben şuradan hemen azıcık nedir ağacı mıdır o mavi ağaçlardan kırayım da blok alayım. Yoksa bunlar beni öldürüyor. Bunlar niye beni affetmedi?
Ben de şuraya bir merdiven.
Onu da anlamadım yani.
Nereden bileyim?
Belki şimdi affetmişlerdir. İkinciyi öldürüyor çünkü bunlar.
Seni affettiklerini hiç sanmıyorum.
Şey desene. E, o, o da kardeş de. Bakayım affederler belki.
O da kardeş, o da kardeş. Kardeş o kardeş. O iyi insan. İyi iyi o. Hatta kötü kötü siz de kötüsünüz ya o yüzden. Ha, ha, ha.
Bakayım affetmiş mi? Affetmemiş gibi duruyor şu an. Affetmiş mi?
Direkt söyle saldırırsa.
Affetmiş galiba ya. Neyse gel çıkalım, affetmiş.
Ben söyleyince affetmiş. Vay paşam vay.
Nerede o? Bağırıyor burada. Vuuu diye.
Oraya merdiven yaptım. Oradan bir çıkalım artık. Ya bak itme. Ya!
İtmedim. Arkamdan geliyordun. Nasıl iteyim ben seni?
Önündeydim.
Nasıl önümdeydin? Arkamdaydın gördüm. Aa pardon.
Birleştik az önce.
Pardon dur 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 gel.
Neden bitti az önce beni?
Ya abi ben ar- birleşiktik işte. Ben görmedim seni.
Saldırıyor mu şu an sana? Affetmiş mi?
Affetmiş de bu kim bana vurdu, sen vurdun değil mi yanlışlıkla?
E- Enderman vurdu, Enderman.
O iskelet gelmiş. Aa!
Nerede? Gel.
Kafamda.
Gel. Aa, Wither iskeleti. Çık. Çık. Arkaladım. Geçemiyor ki oradan, boyu uzun. Oha, Enderman'lere bak. Lan eyvah.
Nerede? O. Baktın mı?
Evet.
Yemek yiyemiyorum. İki kalbim var.
Kendimi kapadım.
Hay oyun tam bug'a gireceği zamanı buldu, ölüyorum.
Evet, kendimi kapadım bir yere, şimdi bir yemek yiyeyim. Şunları da alacağım.
Ölüyorum. Bir kalbim kaldı son anda. Son anda. Son anda. Son anda. Son anda. Son anda.
Başka var mı Enderman bana sataşan?
Çok kötüyüm şu an.
Geldim.
Çok kötü durumdayım.
Geldim. Kim, ne oldu?
Bir kalbim var.
Niye? Niye şu an ölüyorsun ki?
Kalbim var.
Abi niye ölüyorsun?
Blaze vardı.
Söyle.
E, bug'a girdi oyun. Kıpırdayamadım. Bir kalbim kaldı.
Blaze nerede? Aa.
Sen mi kırdın orayı? Öleceğim bak. Vallahi öleceğim şimdi. Kapa şurayı.
Gel kaçacağız, gel.
Arkadan kaçarım ben, o taraftan kaçmam.
Ya neyse, ben öldürmeye gidiyorum. Adamsanız ateş atmayın.
Yemeğim kalmadı bir tane.
Ateş atmayın, gel kapışalım. Allah senin belanı. Ateş açtı ya. Dal. Sen oyala. Atladım. Bir tanesi gitti.
Bu ne? Vuramıyorum. Oyun bug'a girdi, vuramıyorum.
Öldü o da, tamam.
Heh. Ya vursana. Heh. Yolları yakmış bak.
Gel. Bu tarafa bir bakalım. Bu tarafa baktık mı? Dal dal.
Enderman, Enderman der Ender.
Ay öldüm.
Enderman, Ender.
Öldüm. Bir kalbim var. Bir kalbim var. Bir kalbim var.
Sana odaklanmışken kesiyorum. Enderman, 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 Enderman. Hiçbir şey çıkmadı.
Gel.
Blok çıktı. Enderman, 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 Enderman.
Ben bir çılgınlık yapacağım.
Sakın o çılgınlığı yapma.
Okey. Gel. Artık bitirelim.
Altın elma yiyeceğim şimdi.
Artık bitirelim videoyu.
Evet de sen gelsen mi yanıma? Gel şu altınları da alalım, öyle bitirelim.
Hadi. Ben kuvars toplayayım. Hadi o zaman gel. Şurada bitirelim. Gel. Gel yanıma. Enderman seni öldüreceğim de canım yok ya.
Geliyorum geliyorum. Ben öldüreyim mi?
Hah. Okey gel. F beş at. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün eğlence videosu yaptık. Nether'a gittik. Nether'da Blaze'lerle savaştık. Enderman'lerle savaştık. Ben Piglin'lerle savaştım ve öldüm.
Zıplama zıplama. <laughs>
Bugünlük videomuz bu kadar olsun.
E ben de Enderman'lerle savaştım.
<laughs> Bugünlük videomuz da bu kadar olsun.
Ölmedim.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğeniyorsanız videolarımıza like atmayı unutmayın. Arkadan gaz ateş ediyor. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Woohoo.
Arkadan gaz ateş ediyormuş gerçekten.
Woohoo. Aşağı atladım.
Aşağı mı atladı?
<laughs> Bye bye.